Enkaz altında kalmış olanların gece uykuda üstlerine sanki beton düşüyormuş hissiyle uyanma, çığlıklarla uyanma durumları var.
Uyku bozuklukları, uykunun içerisinde dehşet ile uyanma gibi durumlarda söz konusu olabiliyor. En büyük stres aslında devam eden ve vücut tarafından normale dönmeyen stresten kaynaklıdır. Özellikle timus bölgesine belli bir ritim ile vurmak suretiyle
İnsan veya madde frekanstır. Ruhumuz frekans okuyucu, titreşim algılayan elektriksel bir nurdur biliyorsunuz.
bedenin sürekli aktif olması ya sürekli bir şeyler yeme ihtiyacını ya da tam tersi iştahın kesilmesine sebebiyet vermekte. Bizim uyguladığımız yöntemlerin başında en güzeli aslında akapunktur oluyor. Hastalıklar bir ay içerisinde ortaya çıkabileceği gibi yıllar sonra da kendini ortaya çıkartabilir.
Bugün Doktor Rana Ecevit'i yine sizler için yayına konuk aldık, davet ettik. Sağ olsun bizleri kırmadı Doktor Rana Ecevit. Hoş geldiniz Rana Hocam.
Teşekkür ederim. Hoş buldum.
Deprem sonrası anksiyete bozuklukları, uyku bozuklukları, yeme içme bozuklukları gibi birçok konumuz var aslında anlatmamız gereken.
Evet.
Bana da sıklıkla korkuyoruz, uyuyamıyoruz, evlere giremiyoruz, uykumuz harap oldu, zayıfladık, bir deri bir kemik kaldık falan gibi. Biz bunu 99 depremin sonrasında da bayağı uzun sürdü toplum travması. O zaman da yaşadık. Biz bunu Rana hocamızdan dinlemek istiyoruz. Hocam, yeme içme bozuklukları ile ilgili sorun var, uyku bozuklukları ile ilgili sorun var. Enkaz altında kalmış olanların gece uykuda üstlerine sanki beton düşüyormuş hissiyle uyanma, çığlıklarla uyanma durumları var. Bunlarla ilgili ne yapabiliriz? Bir doktor, bir uzman görüşünü alalım. Hem de burada bizi izleyen depremzedelerimiz var. Onlara da belki basit yöntemlerle cevap oluruz diye ben Rana hocamla görüşmek istedim. Hatta Ramazan ayı boyunca da bir çalışma başlatacak kendisi. Onu da buradan duyurmuş olacağım ama hocam tekrar hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Bize bu konuda ne söylemek istersin? Ne olabilir? Bu arkadaşlarımızın yaşadığı travma dediğimiz olayların ortaya çıkışı, yaşadıkları güncel olaylardan ne tavsiye edeceksiniz?
Evet. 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 Biz buna posttravmatik stres bozukluğu diyoruz. Nedir? Beklenmedik bir zamanda ani bir şekilde ortaya çıkan, kişinin kendisini çaresiz hissetmesine sebep olan, dehşet veren duyguların yaşanması sonucunda ortaya çıkan ruhsal bozuklukların bedene de sirayet etmesiyle beraber bir genel bir durum bozukluğu ortaya çıkıyor.
Bunların basit yöntemlerle, hızlı müdahalelerle tespiti ve tespitin arkasında şifaya giden yol var mı hocam? Ne öngörüyorsunuz bu durumlar için?
Elbette ki normalde bu posttravmatik stres bozukluğu yaşayan kişiler daha önce depresyon geçirmiş, anksiyete bozuklukları olan kişilerde daha yaygın olmakla beraber genetik geçiş, ailede çocukluk döneminde var olan travmalar, cinsel tacizler, bu tarz rahatsızlıklar, yani bu tarz bir problemin arkasından yaşanan stres sonucunda daha ciddi, daha ağır bir seyir ile karşılaşabiliyor kişiler.
Ben bedeni kısmının bir tık daha ötesini de soracağım. Ruhi taraftaki korku, tedirginlik, sürekli bir evham hali, sanki eve girdiğinde aslında sallanmıyor, her an sallanıyormuş duygusu, her an yıkılacakmış korkusu ve işte o depremzedelerin yaşadığı hepimiz medyadan izliyoruz.
Evet, evet, evet.
Onları tekrar yaşama korkuları
Tekrar yaşama. Bu posttravmatik bozukluklarda ortaya çıkan üç şekilde bir durum vardır. Bir, olayı terk etme. Yani odayı bulunduğu ortamdan uzaklaşma şeklinde bir reaksiyon verir kişi. İkincisi sürekli olayları tekrar tekrar yaşar. Nasıl? İşte rüyalarında, kabuslarında sürekli sanki o deprem altında kalmış gibi, göçük altında kalmış gibi o sarsıntıyı her an uykuda yaşıyor ya da yeniden yeniden yaşıyormuş gibi hisseder. Bir diğeri de ufacık bir olayda, işte bir dışarıdan gelen motor sesinde, hafif bir rüzgarın etkisiyle hareket eden pencere kişinin sanki tekrardan deprem yaşıyormuş hissinin oluşmasına sebep oluyor.
tetikleniyor anladığım kadarıyla.
Evet, bunların hepsi bir kişiden kişiye değişen bir cevaptır. Biz böyle durumlarda bir takım tedaviler uyguluyoruz. Öncelikle kişinin kendisini bu anksiyeteye yönelik, korku, evhama yönelik öncelikle derin nefes alma evde yapabileceği uygulamaların başında derin nefes egzersizlerini tavsiye ediyoruz.
Siz bizim dersimizi aldınız, hatırlıyorsunuz.
Evet.
Buradan yayında bilmeyen arkadaşlarıma çok da güzel yeri denk geldi. Vallahi hiç yayın disiplininde yok.
Evet.
Yine de söyleyeyim. Arkadaşlar şu şekilde kalem gibi dik oturma pozisyonu veya ayakta.
Evet.
Bu tarz uyku bozuklukları yaşayan, sanki her an dediği gibi kapı sallanması, bir rüzgar esintisi, bulunduğu ortamın dalgalanıyor, sallanıyor hissine kapılan arkadaşlarım için o an gözlerini ister kapatıp ister açık 3 ila 4 saniye kadar vücut disiplinini sağlamak adına ellerini şu şekilde alt karın dediğimiz bölgeye koymak suretiyle şuradan nefes almayacak.
Evet.
Nefes aşağı doğru inecek. Şu aşağısı şişecek böyle.
Önce karın şişecek. Evet.
Diyafram nefesi diyoruz. Bu nefesi aldığınızda 1, 2, 3, 4 daha uzun tutabilen daha uzun. 5'e kadar, 4'e kadar sayarak nefes alacak. Aldın, doldu o hazne, tutuyoruz. Ağzı kapatıyoruz biliyorsun.
Evet.
1, 2, 3, 4 ne kadar tutabiliyorsan bu nefesi. 5, 6. Sonra bırakmaya başlıyoruz.
Evet.
1, 2, 3. İçten sayarak.
Evet.
En son son nefes bitti biliyorsunuz.
Tekrar tutuyoruz.
Tuttuk. 1, 2, nefes yok bak şu an vücutta. Son nefesi verdin ve tuttun. 1, 2, 3, 4 sayabildiğin kadar. Bazılarının nefesi yetmez, bu 3'te biter. Hemen nefes alabilirsiniz o esnada. Ama alırken de yavaş yavaş. Nefes alıyorum bakın şu an.
Bu şekilde sayarak, derin nefes alarak, bunu birden fazla kez, minimum 3 ya da 4 kez tekrarlayarak ani stres veya kaygı seviyesinin yükselmesini kontrol edebiliyor depremzedelerimiz.
Evet. Tekrar tekrar. Evet. Evet. Evet, depremzedelerimiz bu 4 kare nefes olarak adlandırılıyor. 4 aldığın nefes birimi kadar tutmak, tuttuğun nefes kadar bırakmak, bıraktığın kadar da tutmak.
Tuttuğun kadar bırak, bıraktığın kadar tutmak yeniden.
Bu şekilde bir kare nefes olarak adlandırılıyor. Bir başka genelde kişilerde beraberinde anksiyete bozukluklarıyla beraber uyku bozuklukları da oluyor. Kişi uyuyamıyor.
Evet, bunu hatta sıklıkla hepimiz yaşadık.
Sıklıkla evet bir dönem herkes evet hiç kimse uyuyamadı ya da uyku bozuklukları, uykunun içerisinde dehşet ile uyanma gibi durumlarda söz konusu olabiliyor.
Sabah ve 4'lere 5'lere kadar.
Böyle durumlarda bir başka nefes daha var. 4, 4 al, 7 tut, 8 ver şeklinde.
Aynı bu karedeki gibi 4 al, 8 sayarak.
Aynen 4 al, 7 tut, 8 ver. Evet, ondan sonra şey yapıyor. Tekrardan bekleme yok. Tekrar bu sefer 4, 7, 8.
Hiç durmadan tekrar.
Evet.
Ben tasavvufen buna bir cevap vereceğim.
Hı hı.
Bu beden disipliniyle ilgili. Hoca bu işin şimdi ilmi sahibi olduğu için size fiziki dünyadan karşılıklar veriyor. Ben ise bizim ateş nefesi de denir buna aslında ama dili damağa şu şekilde dili damağa dayadığınızda ateş noktası diye geçer.
Evet. Evet.
Tam dişle damağın kesiştiği yer. Biz buna sufi zikri deriz arkadaşlar. Dili damağa dayayıp ruhunuzda kalbin atışını tık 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 atması esnasında dil damakta ruhunuza tesbih, yani kalbinize tesbih çektirme. Bunu biliyorsun biz tasavvuf disiplinlerinde sofiler olarak ben de dahil çok severim.
Evet.
Çok da hani böyle hakikaten manevi olarak lezzet aldığım, yolda yürürken ruhuma tesbih çektirdiğim, uyurken de tesbih çeker ruhunuz bu arada. Böyle bir şey. Neyi kullanmanızı öneriyorum? Bir dil damakta kalbinize Allah, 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 Zülcelal
Zaten dil damakta olduğu için çok kolay zikredilebiliyor.
konuşamayacaksınız.
Evet.
Allah Zülcelal Hazretlerinin en bilindik ismi Allah ismiyle birincisi o. Bir de ruhunuzun teskin olması, Rabbinizin ikramıyla yüzleşmesi, onun sevgisi, onun merhametiyle kalbinizin doğması adına Vedud ismi arkadaşlar.
Evet.
Ya Vedud, ruhunda evham olan, ruhunda vesvese olan, bu tarz ani kaygı, stres yükselmesi yaşayan depremzedelerimiz için bu yayını çekiyorum özellikle hocamla.
Evet.
Ya Vedud ismini dil damakta, kalbinizin her attığında Ya Vedud, Ya Vedud. Ama bunu sessiz ve dil damakta ateş noktasına dayayarak yapar isek şayet o ani stres bozukluklarını nefesle yaptın, tuttun 4-4-4 saydın ya da 4-7-8 ile yaptın, uyguladın ama çaresi yok, hala devam ediyor.
Evet.
İşte o zaman dili damağa dayayacaksın. Ya Allah, Ya Allah veya sadece Allah, Allah şekliyle dil damakta sessizce ruhunuza, kalbinize veya Ya Vedud ismiyle ya da sadece Vedud ismiyle ruhunuzu teskin edebilirsiniz. Bir diğeri de Şafi ismidir ki hem ruha hem bedene şifadır. Bu 2-3 zikri bu ani stres ve kaygı bozuklukları anında kullanabilirsiniz diyelim hocam.
Evet, kullanabiliriz.
Devam edelim. Bedenen başka neler önerebiliriz?
Bir başka neler yapılabilir? Kişinin bu sağ beyinle sol beyni dengeli getirebilmesi için ellerin ısıtılıp bir elin beyincikte, diğer elin alnın tam kısmında gözleri kapatıp sizin söylediğiniz gibi tesbih de çekilebilir.
Bu Peygamber Efendimizin sünnetidir biliyorsun.
Evet.
Ha, hiç sen anlat, ben söyleyeceğim. Devam et hocam.
<laughs> Bu şekilde uygulamak suretiyle birkaç dakika kişinin kendini sakinleşmesine sebep olur. Aynı zamanda bir başka uygulama da kişinin aşırı stres anında özellikle cenazelerde karşılaşırız. Kişinin kendini bu kısmına vurması hem evet teskin edici bir özelliktir.
EFT dedikleri yöntem.
Çünkü en büyük stres aslında devam eden ve vücut tarafından normale dönmeyen stresten kaynaklıdır. Yani normalde bizim sistemimizde diğer canlılara göre akıl devam ettiği için, sürekli zihin aktif olduğu için normal şeylerde mesela hayvanlar aleminde aslan ceylanı yakalar, yakalarsa yer, yakalamazsa ceylan 2 dakika sonra hiçbir şey olmamış gibi gayet güzel hayatına devam eder.
Hayatına devam ediyor.
Aslanın önünde belki yemek yemeye devam eder. Ama bizde bu stres hali devam ettiği için zaten panik ataklar, anksiyeteler, evet uyku bozuklukları, çarpıntılar, tansiyonlar ve buna bağlı olarak birçok hastalıklar ardı arkasını ardı ardına gelmekte.
Şuur işte.
Böyle bir durumda bu bölgeye, özellikle timus bölgesine belli bir ritim ile vurmak suretiyle 1, 2, 3 ram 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 diye de deniyor. Aslında Allah Allah da diyebiliriz, en güzeli o. Bu şekilde 3 kez kalp kısmından başlayıp vurmak, sonra tekrar 3 kez buraya, sonra toplamda 9 kez buru ile şu göğüs kafesini tam anlamıyla uyarmaktır ki bu hem kişinin sinir sisteminin sakinleşmesine hem bağışıklık sisteminin aktive olmasına ciddi anlamda yardımcı olmaktadır.
Rahatlatma.
Evde uygulanabilecek şeylerden birisi. Bir başka uygulama da Engin Hocam lavanta. Kişinin kendini hem sakinleşmesinde önemli rol oynar. Lavanta kokusu, gül kokusu. Çünkü korkuyla beraber kişinin enerjisi düşer. Bu enerji frekans düşmesi yaşandığı için en yüksek frekansa sahip olan gül kokusu, lavanta ona yakındır.
Frekans düşmesi yaşanır.
Koklamak suretiyle, hatta güzel olanlardan bir tanesi de kokuyu burnunun altına alıp sağ Burnu kapatıp sol burunla nefes alıp sağdan verip sonra sağdan alıp soldan vermek suretiyle her iki beyni de dengelemek.
Burun altına, köşelere.
Çünkü normalde baktığımız zaman herkesin burununda iki burun dediği eşit değildir. Bir tanesi mutlaka daha ödemlidir ya da daha dardır. Ondan dolayı diğer tarafa, evet, diğer tarafa aktif olarak koku da gitmez, beyin de daha az uyarılır.
Her iki tarafı da yapıyoruz.
Bu şekilde bir çalışma ile de beynin her iki tarafı eşit bir şekilde dengeleniyor.
Nefesi bir yerden al, bir yerden ver, bir yerden ver, diğerden al.
Alıyorsun, alıyorsun, aldığın yerden veriyorsun, verdiğin yerden bu sefer değiştirerek sürekli bir uyarılma, dengeleme programı yapmış oluyoruz.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi gereği eğer bölgenizde bir ağrınız varsa, bunu daha çok ense ve baş ağrısı, üçüncü gözün aynı zamanda beynin motor korteksi ile birlikte çalışma sebebiyle ön ve arka zaten kullanılır.
Beynin, evet.
Ancak bir de tepe noktası vardır ki Peygamber Efendimiz direkt orayı kullanmıştır.
Evet. Tepe vardı.
Tepeye elinizi koymak suretiyle önce Besmele-i Şerife, ardından bir salavat-ı şerife, ardından elinizi koymak suretiyle Fatiha suresi arkadaşlar. Tamamen el oradayken okuyup kalbinizden tabii ki nefes disipliniyle o enerjinin okuduğunuz ayeti kerime, mümkünse sesli ayeti kerimeyi okuduğunuzda buraya siz hani anten gibi dik duruyorsunuz gökyüzünden, tepe çakranızdan besleniyorsunuz ya, hani keçeler falan orayı kapamak, teması kapamak için kullanılır. Mevlevi disiplinlerinde falan. Sebebi insan veya madde frekanstır. Ruhumuz frekans okuyucu, titreşim algılayan elektriksel bir nurdur biliyorsunuz. İşte bundan sebep Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisidir ya da bir sünnet-i seniyesidir. Aktarmıştır da aynı zamanda bunu sözlü olarak. Elinizi başınızın tepesine, ön lob, frontal korteks dediğimiz yere veya ensenize nereye koyduğunuzun önemi yok. Besmele-i Şerife, salavat-ı şerife ardından Fatiha okuyarak şifasını da Allah'tan dileyerek bölgesel rahatlama.
Evet.
Bu kalbinizde olabilir. Kalben sıkıntı çekiyorsun.
Evet.
Aşk acısı çektin, vefatın var, evladınla ilgili sakatlığın var, yaşlılığın var. Dünyanın bin bir türlü hali var. Elinizi kalbinize koymak suretiyle aynı bu söylediğim Besmele-i Şerife, ardından salavat-ı şerif ve Fatiha suresini okumak suretiyle şifanın buradan bu kalbe aktığını düşünmek sizleri rahatlatacaktır. Depremzedelerimize peygamber uygulamasıyla bir sünnet uygulaması aktarmış olalım hocam.
Evet.
Çok güzel bir uygulama bu arada.
Evet. Gerçekten öyle.
Peki yeme içme bozukluğuna değinmek istiyorum. En çok bir uyku çok geldi. Yani yüzlerce mesaj geldi.
Evet. Evet.
Bir de yeme içme. Uyku için ne yapmalı? Yemek için hani bozuldu, kaybettik sağlığımızı veya tedirginiz, stresimiz, kaygımız had safhada.
Hı hı.
Ama bedenen iki şekilde yansıdı. Ben gördüm. Ya yeme içme bozukluğu ya da uyku bozukluğu.
Evet. Yemek. Hı hı.
Uyku bozukluğu için ne tavsiye ediyorsun? Yeme içme bozukluğu için ne tavsiye ediyorsun?
Şimdi her ikisinde de var olan şey sürekli kortizol hormonunun aktif olması. Bu işte en güzel ayarlamayı aslında nefes sağlıyor. Çünkü Sempatik sistem dediğimiz bedenin sürekli aktif olması ya sürekli bir şeyler yeme ihtiyacını ya da tam tersi iştahın kesilmesine sebebiyet vermekte. Yine aynı şekilde kişiler ya aşırı uyku haline, yani tamamıyla kendini kapatmak suretiyle ya da uykusuzluk hali ile durumu adapte olmayı çalışırlar. Bizim burada
Çözümü ne burada? Ne öneriyor? Hem tıpımız hem tamamlayıcı tıbbımız.
şimdi modern tıp uyku ilaçları, antidepresanlar, korku ilaçları, işte bu tarz ilaçlar önermekte.
Bunlardan bir tanesini ben biliyorum bitkisel olarak etrafımda kullanıyorum.
Yani
Diyorum ki niye kullanıyorsunuz?
biz bunları evet çok sıcak bakmıyoruz. Çünkü bu sistem zaten korkuyla beraber sistem bozuluyor, bağışıklık sistemi zayıflıyor. Bozulan bağışıklık sistemi bağırsak flora dengesini bozuyor.
Bağırsak flora dengesi bozuluyor.
Kullanılan ilaçlar bunları etkiliyor. Sonuçta bu bir girdap gibi kendi içerisine çekerek kaybolmasına sebep oluyor. Bizim uyguladığımız yöntemlerin başında en güzeli aslında akapunktur oluyor.
Ne için? Yeme içme mi?
Her ikisinde de çünkü kişinin o var olan sempatik sistemi, aktif sistemini dengelemek için modern tıpta sempatik parasempatik sistem olarak adlandırılan sistem, tamamlayıcı tıpta, geleneksel Çin tıbbında yin yang temelinde prensibine bakarak tedavi etmekte.
Uyku mu? Her ikisinde de.
Yang dediğimiz aktif, sürekli uyaran, işte gündüz olan enerji. Yin ise daha sakin olan, aslında uyku döneminde var olan enerjinin baskın olmasıdır. Bu sistemin dengeye gelmesi için akapunktur güzel bir sonuç vermektedir. Aslında baktığımız zaman korkuya bağlı olarak en fazla etkilenen sistem böbreklerdir. Bunun yanında evini, ailesini kaybeden kişilerin etrafa ya da çevresine ya da kendisine olan öfkesi olabilir. Bunlar da ya da suçluluk duygusu olabilir. Bütün bunlar vücutta kendi organını temsil eden duyguların yüklenmesi ile organ blokajlarına yol açabilir. Karaciğer sistemi etkilenir, böbrek sistemi etkilenir. Midede ortaya çıkan, mide, dalak, pankreas sisteminde ortaya çıkar.
Korku var zaten, onu tetikleyebilir.
Sonuçta bunların hepsi birbirini etkileyerek ciddi anlamda bir sorun ortaya çıkartır ve posttravmatik stres bozukluğunda hastalıklar bir ay içerisinde ortaya çıkabileceği gibi yıllar sonra da kendini ortaya çıkartabilir. Böyle gizli, tehlikeli bir durumu vardır.
Bunlar ortaya çıktıysa akapunktur bir uygulama yöntemi olarak tamamlayıcı tıpta okey.
Uygulama yöntemi. Tabii, evet.
Peki hiçbir uygulamaya gerek kalmadan yeme içme bozukluğu da olabilir, uyku bozukluğu da.
Hı hı.
Basit evde uygulayabilecekleri bir yöntem var mı?
Evde uygulayabilecekleri yöntemler işte nefes, bitkisel tedaviler olabilir. Eğer yeme içmede sürekli yeme ihtiyacı hissediyorsa kişi kendisi Vücudu soğuduğu için de yeme ihtiyacı hissediyor olabilir. Zencefilli, tarçınlı, melisa tarzında çayların kullanımı, bitkilerin kullanımı vücudu evet ısıtılmasına yönelik olabilir.
Vücudu dengeleyecek.
Ya da aşırı bir öfkeye bağlı karaciğer ısısı artmışsa o zaman da vücudu soğutacak, biraz daha serinletecek yoğurt, kefir gibi içeceklerin tüketilmesi, evet soğutulması gerekiyor.
Ayran, yoğurt gibi, soğuk su gibi.
İşte burada onun kişinin kendisinde biraz tanıması gerekir. İçtiği zaman uyku problemi olan kişiler genelde kalp ateşi yükselmiş, karaciğeri yükselmiş kişilerdir. O yüzden baktığımız zaman akşamları yoğurt yiyin, ayran için, o zaman daha rahat uyursunuz deriz. Sebebi burada bedeni serinletmesidir aslında.
Anladım. O da serinlikte daha rahat uyuyacak.
Serinlikte evet daha rahat uyuyacaktır.
Sıcaklıkta uyutmuyor.
Sıcaklık uyutmaz.
Belli bir oda sıcaklığında kalmanın mantığı da aslında o.
Evet, aynen öyle. Sıcaklarda uyutmaz.
Peki yeme içme bozuldu. Nasıl tekrar gündelik alışkanlıklarına geri dönmeyi sağlayabilir?
Şimdi bir ay içerisinde, aslında 2 hafta içerisinde normal rutine dönmesini bekleriz biz. Bir ay içerisinde de mutlaka yavaş yavaş artık normal hayata dönmesi gerekir. Eğer dönmüyorsa kendisi beslenmesini yine daha önceki gibi biraz zorlayarak, çünkü bozulan sistem ya dışarıdan bir destekle, bir terapist tarafından destekle alınması gerekir. Eğer sorun çok derin değilse kişi kendi başına üstesinden gelebilir. Böyle bir durumda beslenme saatlerine dikkat etmesi çok önemli. Saatleri bu anlamda önemli. Belki hazır Ramazan geliyor aslında. Oruçlarla beraber yeme içme bozuklukları düzelebilir. Çünkü bir detoks programıdır aslında. Stres döneminde yaşanan o beden tarafından tolere edilemeyen durum aslında dönüp baktığımız zaman bedene ciddi anlamda bir yük, toksin olarak da döner. Bol miktarda su içmesi, tarçınlı, limonlu su içmesi.
Limonlu ve tarçınlı sular.
Aslında limon burada tarçının etkisini biraz azaltır, sivriliğini, sıcaklığını, hararetini alır. Bal şerbeti iyidir.
Ha, bal şerbeti.
Evet.
Eski usul gam keder döneminde bal şerbeti içilirdi.
Evet. Bal şerbeti iyidir.
Doğru. Cenaze sonralarında.
Biraz da evet, biraz limonla olabilir. Hatta gül suyu içerisine katılabilir ya da gül çayları içilebilir. Bunların demlenmesi ona göre hazırlanır.
Bunlar da ev yöntemiyle basit pratik yöntem.
Evde yapılabilecek, evet.
Ben Ramazan ayı boyunca hazır böyle bir detoks programına girecek zaten. İnancımız, ibadetimiz, vücudumuzu bir resetleyecek.
Evet.
Böyle bir süreçte profesyonel destek için de Rana Hoca'dan destek. İlla depremzedelerimiz için konuşmuyorum. Bölgede olanlar zaten bunu en üst seviyede yaşıyor ama aynı zamanda basit şehirlerdeki sarsıntılarla da bu korkuyu yaşayan birçok arkadaşımız, dostumuz, vatandaşımız var. Ben Rana Hoca'ya başvurularını istiyorum.
Gerçekten burada Hocam sadece İstanbul'da olduğu halde herhangi Deprem bölgesinde bir ailesinden birisini kaybetmediği halde burada yaşayan, İstanbul'da yaşayan çok kişi var şu anda.
Bunu yaşıyor. Biz burada stüdyoda deprem yaşadık Mahmut Bey'le birlikte.
Evet.
Çekim yapıyorduk tam o an. Stüdyoda bayağı da hoca dedi deprem oluyor içeride. İyi dedim, yapacak bir şey yok.
Hı.
Allah'a teslim yaşıyoruz. Dolayısıyla kaygı stres bozukluğu için illa o bölgede olmaya gerek yok.
Yani evet, 12-18 milyon etkilenmedi aslında. Baktığımız zaman bütün memleketimiz etkilendi maalesef.
Bütün memleket olarak. Ya çok üzüntülü durumda.
Evet.
Tekrar milletimizin başı sağ olsun kayıpları için.
Amin, öyle.
Ramazan ayı boyunca bu disiplin hazır başlamış iken zikirle, ibadetle zaten bu süreci aşmak için büyük bir iklim var önümüzde. Bunu kullanabilecek iken profesyonel destek için de Doktor Rana Ecevit Hoca ile temas kurun diyorum. Geçmiş olsun, toplum sağlığı noktasında ciddi sorunlar yaşadık. Umarım Allah yar yardımcımız olsun. Şifayı üzerimizden, sekineti üzerimizden eksik etmesin. Kısa vadede toplum sağlığımızın da iyiye kavuşacağına şüphem yok. Teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Güzel bir program oldu hocam. İhtiyacımız olan bir şeydi. Çok uzun süredir aklımdaydı ama ancak fırsat oldu.
Evet.
Teşekkür ediyoruz katılımların için.
Ben teşekkür ederim.
Yayını beğenmeyi, kaydetmeyi, tanıdıklarınıza göndermeyi unutmayın. Hoşça kalın.